Övmek ve Övünmek Sual Haklı olarak birini yüzüne karşı övmek uygun mudur? Cevap Haklı olarak da birini yüzüne karşı övmek, onun felaketine sebep olabilir. Çünkü sevdiği kimseyi övmek, aşırılığa kaçar ve yalan karışabilir. Sevmediği kimseyi övmekte ise riya olabilir. Bazen bir kimseyi övmekle övülen kimse sevinir, kendini beğenir, insanlar beni örnek alsın diye gösterişe kapılabilir. Kendini diğer insanlardan üstün görebilir. Halbuki kendini aciz, eksik, günahkar gören, kibirlenemez, salih amel işlemeye ve haramlardan daha çok sakınmaya gayret eder. Kendisini başkalarından üstün gören kimse ise, bütün faziletlerden mahrum kalır. Övülen kimse, kendisinde bir şeyler olduğunu zanneder. Resulullah Efendimizin yanında birini övdüler. Övene, onun boynunu kestin, duyarsa iflah olmaz buyurdu. Birini övmek, onun kibirlenmesine sebep olabilir. Kibir ve ucupsa insanı helak eder. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, Din kardeşinden bir ihtiyacını isterken onu övmekle söze başlamayın. Böyle yapan onun belini kırmış olur. Birbirinizi övmekten sakının. Çünkü övmek onu boğazlamaktır. Kişiyi yüzüne karşı övmek onu boğazlamaktır. Bizi öven bize iyilik etmiş olmaz. Bizi arkadan hançerlemiş olur. Onun için övenlerin sözlerine itibar etmemeli. İki hadis-i şerif meali şöyledir. Meddahların, herkesi övenlerin yağcıların yüzüne toprak saçın. Mettahların ağzına toprak atın. Toprak saçmak, onu aşağı bilmek, sözlerine değer vermemektir. İyileri övmek uygun olmayınca, fasıkları, yani açıktan günah işleyenleri övmek, hiç uygun olmaz. Bir hadis-i şerif meali, fasık övüldüğü zaman Allahü Teala gazaplanır. Bizi övenlerin tesiri altında kalmak da uygun değildir. İnsanların övmesiyle yermesini bir kabul edenler makbul insanlardır. Birini tenkit ettiğiniz zaman üzülmüyor, haktan ayrılmıyorsa, övünce de sevinmiyorsa o kimse salih biridir. Hazreti Ömer kendisini öven birine "Beni de kendini de helak mı edeceksin?" buyurdu. Bir alim de kendini yüzüne karşı övene buyurdu ki: "Benim için niçin övüyorsun? Öfkeliyken tecrübe ettiğinde Beni Halim Selim mi buldun? Benimle yolculuk ettiğinde iyi biri olarak mı gördün? Bana bir emanet verdiğinde buna riayet ettin mi? Bilmediğin kimseyi nasıl översin? Övülmeyi sevmek felakettir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Övülmeyi sevmek, insanı kör ve sağır eder. Kusurlarını görmez olur. Doğru sözleri, verilen nasihati işitmez olur din işlerine insanların sizi övmeleri arzusunu karıştırmaktan sakının. Sonra amelleriniz boşa gider. Cennetin ebedi nimetlerini isteyen, övülmekten hoşlanmasın. Bir insan için ölüm anı mühimdir. Yani imanla gitmek mühimdir. Ölürken imanla gitmeyen kimseyi hayatında övmek neye yarar? Kendimizi övmek, övenlere ses çıkarmamak, Bilmediğimiz insanları övmek uygun olmaz. Allahü Teala bize iman gibi büyük bir nimet ihsan etmiştir. Bununla övünebiliriz. Ancak son nefese kadar bu imanı muhafaza edip etmeyeceğimiz belli değildir. Bunun için daima korku içinde yaşamak, haramlardan kaçmak, dinimizin bütün emirlerini yapmak ve Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek gerekir. Sual. Alim olan kimsenin övünmesi uygun mudur? Cevap. Genelde övünmek iyi değildir. Alimin övünmesi de caiz değildir. Lokman Suresi 18. ayeti kerimesinde mealen Allah kendini beğenip övüneni sevmez buyurulmaktadır. Övünmek büyüklenmenin, kibretmenin alametidir. Mümin Suresi'nin 35. ayeti kerimesinde büyüklenenlerin kalplerinin mühürlendiği bildirilmektedir. İmam Gazali Hazretleri Necm suresinin nefsinizi teskiye etmeyiniz mealindeki 32. ayeti kerimesinin tefsirinde bir iyilik yapınca bunu ben yaptım deme. Onu bir iyilik sanma. Onu iyilik olarak kabul etmek kendini beğenmektir buyurdu. Beydavi tefsirinde iblisin Adem çamurdandır, cismanidir. Ben ruhaniyim. Çamur unsurların en aşağısıdır.'' Bense en şerefli olan ateşten yaratıldım diyerek kibirlendiği bildirilmektedir. Övünmek yasak edilmiştir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, ejdadiyle övünen kötü kimse rahmeti ilahiden uzak cehennem odunudur. Allahü Teala cahiliyet övünmelerini sizden kaldırdı. Hepiniz Adem Aleyhisselam'ın evlatlarısınız. Ademse topraktan yaratıldı. Övünmek başkasını hakir, aşağı görmekten ileri gelir. Halbuki hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, din kardeşini hakir görmek kötülük olarak yeter. İnsanlar helak oldu diyenin kendisi helak olmuştur. Allahü Teala Müslüman kardeşine tevazu göstereni yükseltir, ona karşı üstünlük taslayanı da alçaltır. Hak Teala mütevazı olun, büyüklenmeyin, zulmetmeyin diye bana vahyetti. İnsan ilim sahibi olunca kendini büyük görmeye başlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de mealen her ilim sahibinden üstün bir alim vardır buyurulmaktadır. Yusuf Suresi 76. ayeti. Alimlerin afeti kendilerini büyük görmeleridir hadisi şerifi ilim sahiplerinden kibirlenenlerin olabileceğini göstermektedir. Övünmek için hiç kimse kendisinin alim olduğunu söylememelidir. Çünkü hadisi şerifte buyuruldu ki alimim diyen cahildir. Allahü Teala Peygamber Efendimize tevazu sahibi olmayı emretmiştir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Allahü Teala beni insanların en iyisinden yarattı. İnsanların en iyisiyim, en iyi ailedenim. Kıyamette herkes sustuğu zaman ben söylerim. Kimsenin kımıldayamadığı vakitte onlara şefaat ederim. Kimsenin ümidi kalmadığı bir zamanda onlara müjde veririm. O gün her iyilik, her türlü yardım her kapının anahtarı bendedir. Livai Hamd benim elimdedir. Peygamberlerin imamı, hatibi ve hepsinin şefaatçisiyim. Bunları övülmek için söylemiyorum, hakikati bildiriyorum. Mektubat-ı Rabbani'de deniyor ki: "Peygamber Efendimizin hakikati bildiriyorum" demesi, hakikati bildirmek vazifemdir. Bunları söylemezsem vazifemi yapmamış olurum demektir. Bunun için mucize göstermek gerekir fakat keramet göstermek gerekmez. İlmin faydasını görmek için. Sual, ilmi hangi maksatla öğrenmeli ki faydasını görelim? Cevap, ilmi yalnız Allah rızasını kazanmak için öğrenmek gerekir. Başka maksatlarla öğrenmek caiz değildir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kim alimlere övünmek, sefihlerle, cahillerle, aklı noksan olanlarla münakaşa etmek, onları susturmak, insanların teveccühünü kazanmak için ilim öğrenirse Allahü Teala onu cehenneme atar. Alimlere övünmek, sefihlerle mücadele etmek maksadıyla ilim tahsil etmeyin. Toplantılarda ilimle üstünlük taslamayın. Böyle yapanın gideceği yer cehennemdir, cehennem. Allah rızasından başka maksat için ilim öğrenen veya ilmini dünya menfaatine alet eden cehennemdeki yerine hazırlansın. İlmi yukarıda bildirilen maksatlarla öğrenmek caiz olmadığı gibi, Allah rızası için öğrenip de yukarıdaki maksatlarla kullanmak da caiz değildir. İlmiyle övünmek de Allah rızasına aykırıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Bir kavim çıkar, Kur'an okuyup, Kim bizden daha iyi bilir, Kim bizden daha fazla fıkıh bilgisine sahiptir der. İşte bunlar cehennem yakıtıdır. Vallahi bir zaman gelecek insanlar Kur'an'ı öğrenecek ve okuyacaklar. Sonra biz okuduk, öğrendik. Bizden hayırlı daha kim var diyecekler. İşte onlar cehennem odunudur. Bu hadis-i şerifler ilmiyle övünmenin caiz olmadığını göstermektedir. İlmiyle övünen kimselerle tartışmak asla uygun değildir. İnsanın ömrü kısadır. Münakaşayla zaman öldürmek asla caiz değildir. Abdülkuddüs Hazretleri buyuruyor ki vaktin kıymetini bil. Gece gündüz ilim öğrenmeye çalış. İlim öğrenmek ibadet yapmak içindir. Kıyamet günü işten sorulacak. Çok ilim öğrendin mi diye sorulmayacaktır. İş ve ibadette ihlas elde etmek içindir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kıyamette herkes şu dört şeyden soruluncaya kadar yerinden ayrılamaz. 1- Ömrünü nerede tükettin? 2- Gençliğini nerede geçirdin? Üç, malını nerede kazandın, nereye harcadın? 4. İlminle, bildiğinle ne amel ettin? Afetlerin en büyüğü. İlmiyle kibirlenmek afetlerin en büyüğüdür. Hastalıkların en ağrı ve tedaviyi en zor kabul edeni ilmiyle kibirlenmektir. Hadisi i şerifte buyuruldu ki, alimin afeti kendini büyük görmesidir. Bir şeyler bilen kimse kendini büyük, bunları bilmeyenleri de hakir, aşağı görür. Onlardan her zaman saygı, hizmet bekler. Başkalarını aşağı gördüğü için, onların halinden endişeye düşer. Böyle kimseler ilmi arttıkça daha çok tehlikeye düşer. Fakat tevazu ehlinin ilmi artarsa, tevazu da artar. Allah'tan ancak alimler korkar ayeti kerimesi, tevazu ehli alimleri bildirmektedir. İlim silah gibidir düşman elinde zararı, dostun elinde faydası olur. Yani ilim, kibirlinin kibrini, tevazu ehlinin tevazuunu artırır. İlim yağmur gibidir. Yağmur temiz olarak yağar. Bitkilerin kökleri bu suyu emer, kendi vasfına çevirir. Aynı yağmuru suyu, biberi acılaştırırken, karpuzu tatlılaştırır. Temiz olan ilim de kibirliği azdırır, mütevazının da tevazuunu artırır. Kabül Ahbar Hazretleri malın azdırdığı gibi ilim de azdırabilir buyurmuştur. Az da olsa bir şey bilen insan cahillerin yanlışlıklarını görünce ben onlar gibi değilim diye kendini beğenir. İlim sahibi de ekseriya kendini cahilden üstün görür. Alim kibirden ancak iki şeyi bilip amel etmekle korunabilir. Birincisi Allahü Teala katında alimin mesuliyetinin daha fazla olduğunu bilmesidir. Çünkü günah olduğunu bilerek isyan edenle, bilmeyerek o günahı işleyenin cezası elbette bir olmaz. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Kıyamette bir din adamı getirilip cehenneme atılır. Cehennemdeki tanıdıkları ona, sen dünyada dinin emirlerini bildirirdin, niçin bu azaba düştün derler. O da, insanlara günahtır yapmayın der, kendim yapardım, yapın dediklerimi de yapmazdım, bunun cezasını çekiyorum der. Miraç gecesi ateşten makaslarla kendi dudaklarını kesen insanlar gördüm. Bunların kim olduğunu Cebrail aleyhisselama sordum. Kendilerinin yapmadıklarını yapın diyen vaizlerdir dedi. Kıyamette en şiddetli azap ilmi kendine fayda vermeyen din adamınadır. Cehennemde azap çekenlerden bazılarının yaydıkları kötü kokular diğerlerine ateşten daha fazla azap verir. Sen ne günah işledin ki böyle pis koku çıkarıyorsun diye sorulunca, ben din adamıydım, bildiklerimi yapmazdım der. İblis alimdi, fakat ilmiyle amel etmedi. Dağda kalan kimsenin yanında çeşitli silahlar bulunsa, bunları kullanmasını iyi bilse ve çok cesur olsa, kendine hücum eden aslana karşı kullanmadıkça bu silahların faydası olur mu? Elbette olmaz. Bunun gibi din bilgilerinden yüz bin mesele öğrense, bunları kullanmadıkça faydalarını görmez.'' Bir hasta derdine en faydalı ilacı bulsa kullanmadıkça faydasını görmez. Bilip de amel etmeyenler Cuma suresi 5. ayetinde eşeğe, Araf suresi 175 ve 176. ayetlerinde ise köpeğe benzetilmiştir. Ne zaman ki bir alim cahile nispetle kendini üstün görmeye başlarsa içinde bulunduğu bu büyük tehlikeyi düşünmelidir. Bunu düşününce cahile göre mevkii üstün olduğu gibi tehlikesinin de o nispette büyük olduğunu anlar. Bu alim hayatı tehlikede olan hükümdar gibidir. Hükümdarı yakalayıp öldürecekleri zaman keşke bir hizmetçi olsaydım da bu tehlikeyle karşılaşmasaydım der. Nice alimler var ki kıyamette ilmiyle kibirlenmenin cezasını görünce keşke cahil olsaydım diyecektir. İşte bu tehlikeleri düşünmesi alimi kibirden korur. İkincisi kibrin büyük günah olduğunu İnsan nefsini ne kadar aşağılarsa Allahü Teala indinde kıymetinin o kadar yükseleceğini, kendine kıymet verenin Allah katında kıymetinin olmayacağını bilmesidir. İlmi olduğu halde kibrin zararını bilmeyene alim demek yanlış olur. İnsanın ilmi arttıkça Allah'tan korkması da artar. Günah işlemeye cesaret edemez. Kendinden aşağı olanlara, fasıklara ve facirlere karşı da kibirli olmamalıdır. Bir alim cahili görünce bu bilmediği için günah işliyor. Bense bilerek günah işliyorum demelidir. Bir alimi görünce bu benden daha çok biliyor ve ilimle ihlasla amel ediyor. Ben böyle değilim demelidir. Kendinden yaşlısını görünce bu benden daha çok ibadet etmiştir demelidir. Gençleri görünce bunların günahı az, benim günahlarım çok demelidir. Kendi yaşındakini görünce ben kendi günahlarımı biliyorum, onun ne yaptığını bilmiyorum demelidir. Bir bidat sahibini veya gayrimüslimi görünce, insanın hali son nefeste belli olur. Bu belki hidayete kavuşabilir, acaba benim halim ne olacak demeli, onlara kibretmemelidir. İnsanın kendi günahlarını unutmaması ve son nefesinin nasıl olacağını düşünmesi gerekir. Ahirette kimin kimden üstün olacağı, dünyada kesin olarak bilinemez. Nice din adamı kafir olarak can vermiştir. Nice kafirlere de imanla can vermek nasip olmuştur. O halde hiç kimseye cehennemlik, kendine de cennetlik dememelidir. Fasık ve bidat sahiplerine buz ederken kibirden sakınmalıdır. Bu da kızmayı kendi için değil, bunu emreden Allahü Teala için yapmakla ve kızarken kendini selamette, karşısındakini helakte görmemekle olur. Mesela bir kimse çocuğunu hizmetçisiyle bir yere gönderirken, çocuk kabahat işlerse darılmasını hatta dövmesini emreder. Bu da çocuk kabahat yapınca onu döver. Fakat döverken babasının yanında kendinin çocuktan daha kıymetli olmadığını da bilmektedir. Ona kibredemez. Müminin kafiri sevmemesi buna benzemektedir. Allahü Teala müminlerin kendilerinin değil imanlarının üstün olduğunu bildirdi. İman kimde bulunursa o üstün olur. Sonsuz üstünlükse son nefeste belli olur. Nimetlerle övünmek. Sual. Allah'ın verdiği nimetleri başkalarına bildirerek övünmek uygun mudur? Cevap. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala'nın verdiği nimetleri bildirmek, bunlara şükretmek olur. Övünme karamdır. Kendindeki iyilikleri, nimetleri kendinden bilirse, Allahü Teala'nın verdiğini düşünmezse övünmek olur. Yani teskiye-i nefs olur. Bu nimetlerini Allahü Teala'dan geldiğini bilir, kendinin kusurlu olduğunu düşünürse Şükür olur. Babasıyla övünmek. Sual: Kendi yaşayışları uygun olmayan kimselerin babalarıyla ve dedeleriyle övünmeleri uygun mudur? Cevap: Babalarıyla dedeleriyle övünmek ve tekebbür etmek cahillik ve ahmaklıktır. Kabil Adem Aleyhisselam'ın oğluydu. Yam da Nuh Aleyhisselam'ın oğluydu. Babalarının peygamber olması bunları küfürden kurtarmadı insanın övündüğü dedeleri bir avuç toprak oldu. Onların salih olmalarıyla övünmemeli, onlar gibi salih olmaya, onların yolunda bulunmaya çalışmalıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, atalarınızla övünmeyi terk edin. Bir kimsenin kendi kötüyse, ahirette nesebinin, soyunun sopunun üstünlüğü ona fayda vermez.'' Bir gün iki kişi birbirine üstünlük taslayarak biri ben falancanın oğlu filanım ya sen kimsin dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Musa Aleyhisselam'ın yanında iki kişi birbirine karşı övünmeye başladı. Biri ecdadını dokuz göbek geriye doğrusaydı. Allahü Teala Musa Aleyhisselam'a ona söyle iftihar ettiği dokuz kişi cehennemdedir. Kendi de 10 diye vahyetmiştir. İltifat değil gerçek. Sual bir arkadaş, diğer arkadaşı takdir edip övünce, övülen arkadaş övene, iltifatınıza teşekkür ederim diyor. Diğeri ise, ben iltifat yapmadım, gerçeği söyledim diyor. İltifat gerçek değil mi? CEVAP İltifat, ilgilenmek, saygı göstermek, birinin hatırını sormak, nazik ve yumuşak davranmak, teveccüh göstermek, gönlünü hoş etmek gibi anlamlara gelir. Bilhassa dini bilgilerden uzak kimseler arasında iltifat, yalandan takdir etme anlamında kullanılıyor. Takdir etmenin gerçeği de olur, yalanı da olur. Ama Müslüman takdir ederken doğru söyler. Yani Müslümanın takdiri gerçektir. Bu bakımdan iltifat değil, gerçektir sözü kültürümüze uygun değildir. Yabancılardan geçmiştir.